Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Dün sizlere bahsetmiş olduğum sürpriz kurabiyemle geldim. Gerçekten bundan daha güzel bir acıbadem kurabiyesi yok. Dışarıda yediklerimizin aynısından, hatta daha lezzetlisi. Hemen yapımına başlıyoruz. İlk önce ne yapmamız gerekiyor? 200 gram toz fındığa ihtiyacımız var. Her şeyimiz gramlı ve tartılı olmalı bu ölçüyü tam tutturabilmek için. 200 gram fındık unumuzu kenara alıyoruz tartarak. Şimdi 300 gram toz şekerimizi de aynı şekilde. Yani genişçe bir tavaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Fındıklarımızı tavamın içerisine doldurdum. 300 gram toz şekerimi de şimdi fındıkların üzerine ekliyorum. Şimdi arkadaşlar 150 gram yumurta beyazına ihtiyacımız var. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebiliyor. Yani yaklaşık 4 yumurta büyükse veya küçükse 5 yumurtaya tekabül ediyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi gram gram olması gerekiyor ki tam bir acıbadem kurabiyesi yapabilelim. Şimdi yumurta beyazımızı da üzerine döküyoruz. Şimdi ocağa alıyoruz, karıştırmaya bırakıyoruz. Ocağımızın altını tavamız ısınana kadar yüksek derecede olabilir ama tavamız ısınınca ocağımızın altını tamamen kısıyoruz. Yani bu kurabiye yapmak çok kolay, gerçekten çok kolay ama dikkat etmemiz gereken önemli yerler var. O yerleri sizlere birebir göstererek anlatmak istiyorum. Şimdi ocağa koyduk. İçerisindeki şeker eridi. Gördüğünüz gibi yumurta beyazıyla beraber bu şekilde bir karışım haline geldi. Şimdi ocağımızın altını yakarsak bu katılaşır. Katılaşmasını istemiyoruz. Buradaki amaç sadece içerisindeki şekeri eritmek. O yüzden mutlaka kısık ateşte olması lazım. Ona çok çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz arkadaşlar? Şekerin eriyip erimediğini şöyle azıcık elimizle alalım. Şöyle elimizle bakalım, hatta ağzımıza koyalım. Zaten hemen anlayabiliyoruz. Hani içerisinde şeker minik minik parçacıkları gelmediği an tamamdır. Dediğim gibi bu kıvamı kaçırırsanız çok sert olur. Çok nasıl diyeyim? O zaman da güzel sonuç almazsınız. O yüzden hani buraya çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani en önemli püf noktalardan bir tanesi bu. Şimdi ne yapıyoruz? Hazırlamış olduğum karışımı tezgahın veya böyle bir tepsinin içerisine döküyorum. Güzelce yayacağım. Buradaki amaç da arkadaşlar iyice soğutmak. Kullanmış olduğunuz fındık çok önemli. Yani badem unundan da yapabilirsiniz onu. Fındık kullanacaksanız fındığınız çok önemli. Ben videomun alt kısmında tarif yazdığım bölümde arkadaşlar fındığımın markasını yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ara ara karıştırarak tamamen soğumasını sağlayacağız.
İyice soğuyana kadar bekleteceğiz. Yani şöyle derin bir kasenin içine de alabiliriz bunu ama maksat çabuk soğumasını sağlamak. Şöyle bir tatlı kaşığı limon suyu ekliyorum. Ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Yani erken soğuması için bu şekilde geniş bir tepsinin içerisine koydum. Yoksa ki başka hiçbir şeyi yok. Şöyle limon suyunu da güzelce ona yedirdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde. Katılık kıvam kesinlikle bu şekilde olması lazım. Biraz fazla haşlarsanız, fazla ocakta tutarsanız, kıvamını sertleştirirseniz hani yumurta beyazları iyice sertleşir. O zaman da kesinlikle güzel bir sonuç alamazsınız. O yüzden çok dikkat edin. Çok da sulu olursa arkadaşlar o zaman da çok yayılır ve güzel olmaz. Yani bir ayarı dengede tutmamız gerekiyor. Evet, şimdi sıkma torbamızı dolduruyoruz. Şekilli duy takmayacağım. Sadece düz duy taktım. Bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime sıkıyorum onları. Büyüklüğünü, küçüklüğünü tamamen siz nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi ikinci püf noktalardan bir tanesi bu acıbademde pişirme süresi ve pişirme ayarı çok önemli. Yani bunu çok güzel yapmanız lazım. Şimdi fırınımızı bir 15 dakika önceden 100 dereceli fırında 100 derecede açtım. Şu anda fırınım 100 derecede ısınıyor. Dediğim gibi şu kıvamı çok güzel yaparsanız, gramlara çok dikkat ederseniz, yani gramlar çünkü çok önemli, onlara dikkat ederseniz, pişirme ayarını da tam söylediğim şekilde yaparsanız gerçekten yiyebileceğiniz en güzel kurabiyeyi yiyeceksiniz. Çok güzel. Bu tarifi nereden aldım diyeceğim. Instagram'da yine YouTube kanalı olan benim hemşerim pasta ustası, yani Ankara'da ünlü bir pastanenin ustası Mustafa Şef'ten aldım. Gerçekten hani yani çok çok da sevdim. Yani bu tarifi sizlerle paylaşmasam olmazdı gerçekten. Şimdi arkadaşlar üzerlerinin bir bölümüne fındık koydum, bir bölümüne koymadım. Bu tamamen sizin tercihiniz. 100 dereceli fırına gönderdim arkadaşlar. Şöyle pişirme ayarını yaptım. Onu da söyleyeyim sizlere. Önceden ısıtmış olduğum 100 dereceli fırına gönderdim. 10 dakika 100 derecede durdu. 10 dakikanın sonunda kesinlikle hiç kapağını açmadan fırın derecemi 140 dereceye aldım. Yaklaşık 20 dakikada o şekilde pişirdim. Fırınınız biraz farklılık gösterebilir, pişirme farklılığı gösterebilir. O yüzden dikkat edin. Fırından çıkardığınız zaman üzerleri yumuşacık olacaktır. Kesinlikle pişmedi diye düşünmeyin. Bu şekilde Zaten hemen şeklini, şemalini alıyor ve mis gibi pişiyor. Şimdi arkadaşlar acı bademlerimiz pişti bu şekilde. Biraz daha kızarmış olsun istiyorsanız biraz daha fırında bekletebilirsiniz. Ama dediğim gibi fırın farklılığı olabilir. Hani benim fırınım sizin fırınınız farklı olabilir. Yani lütfen ona dikkat edin. Dikkat etmeniz gereken tek şey, kesinlikle fırınınızın kapağını hiç açmıyorsunuz. O şekilde pişiyor. Çıkardığınız zaman zaten biraz yumuşak olacak. O soğuduğu zaman kendi kendine sertleşecek. Şimdi bu kurabiyelerimi pişirdim. Biraz soğuttuktan sonra şimdi ters çevireceğim. Acıbademin zaten özelliği kağıdına yapışmasıdır. Eğer çok yapışırsa şöyle çok hafif bir nemli bez üzerine örtebilirsiniz. Çok uzun süre bekletmeyin ama sadece kurabiyeler çıkana kadar bekletin. Veya böyle elinizle çok hafif o kurabiyelerin olduğu yüzeyi böyle parmağınızla ıslatabilirsiniz. Ama benim çok gerek olmadı. Çünkü çok fazla yapışmadılar. Şimdi isterseniz arkadaşlar sade, isterseniz kurabiyelerinizi, ben biraz böyle şey seviyorum, fıstık ezmesi seviyorum biraz veya fındık ezmesi, elinizde ne varsa böyle aralarına yapışmaları için birazcık süreceğim ben. Şimdi bir tane fındıklı, bir tane sade olarak biraz fındık ezmesi süreceğim. Fındıklı olanları üste koyacağım. Diğerleri altta kalacak şekilde. Eminim herkesin çok sevdiği bir kurabiye tarifidir acıbadem. Hani bunu nasıl yapalım, nasıl yapmayalım, gerçekten tarif de çok önemli. Hani dediğim gibi kurallara, gramlara uyarsanız muhteşem bir acıbadem kurabiyesine sahip olacaksınız. Bunun garantisini sizlere veriyorum. Evet arkadaşlar, tarifimiz bu kadar. Bütün ayrıntıları, malzeme listesini videomun alt kısmında bulabilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Yine bir yeni tarifle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.